Şimdi size elmalı rulo kek yapıyorum yavruları. Önce elmayı rendeliyorum. Üstüne iki tatlı kaşığı şeker ekliyorum yavrum. Elma suyunu çekene kadar bunu böyle güzel karıştıracağım. Suyunu çektikten sonra da tarçını ekleyeceğim. Elmalar öldü yavrum. Suyunu çekti. Şimdi üstüne tarçını boşaltıyorum. Şimdi tarçından da bir güzel karıştıracağım. Sonradan da altını kapatacağım. Hazırladığımız elmayı soğuması için tepsimizin üstüne yerleştireceğim. İncecik sereceğim. Şimdi üç tane yumurtayı kırıyorum, kekini hazırlıyorum. Şekerini ekliyorum. Şimdi çırpıyorum yavrum. Çırptıktan sonra sütünü ekliyorum yavrum. Ununu ekliyorum yavrum. Bir paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya yavrum. Sakin sakin, böyle incitmeden çırpıyoruz. Bunu üstüne yavrum böyle seriyorum bak. Bu tepsimizi yüz yetmiş beş derecedeki fırına süreceğiz yavrum. Kabarana kadar da bekleyeceğiz pişmesini. Hı. Hı. Gördüğünüz gibi kekimiz oldu yavrum. Rulo yapmak için üstüne azıcık yumuşayacak yağlı kağıdımızı kapatıyor. İki dakika bekledikten sonra ters çevirdim. Kağıdını böyle üstünden bak alıyorum. Aldım aldım. Şimdi rulo yapacağım. Rulo yaptım. Yağlı kağıdına sardım. Şimdi buzdolaba koyacağım. Buzdolabında bekleyecek soğuması için. Tatlımızı dolaptan çıkarttım. Kestim. Size ben bak gösteriyorum. Hepinize afiyet olsun.